Of everything.
For sure. Günaydın ballar. Kahvaltım yine iki burrito. Charlie'cim sağ olsun ısıttı. Çünkü ben yep buradayım. <laughs> Şimdi bunları yiyeceğim çünkü açlıktan ölmek üzereyim. Kal yani bekleyecektim ama mümkünatı yok. Çok açım. Bunları yiyeceğim. Ee, bu tarif isteyen olmuştu dün sanırım. Bunların tarifi kanalımda vardı. Tüm gün mutfaktayım isimli vlogumda, oradan bulabilirsiniz. Ee, yalnız bu seferki kullandığım burritolar bir tık daha büyük. O yüzden tanesi üç yüz kalori kadar, altı yüz kalorilik bu kahvaltıyı şimdi yiyeceğim. Öğle yemeğinde görüşmek üzere. Vallahi öğle yemeği için günler önce yaptığım et sotemin kalanı vardı. Kasenin içinde duruyordu. Charlie güya işe götürecekti onu. İki sefer işe götüreceğim dedi. Götürmedi, kaldı. Ben de bugün onun hepsini yiyeceğim ki bozulmasın. Ee, yağsız pişirmiştim tamamen. Ve e, esmer pirincim var. Gene geçen gün yaptığımdan bir kap iki yüz kalori değerinde. Yanında bir bardak ayran var. Şimdi bunları yiyeceğim. İşte bu parmağını yiyor. Parmak emiyor. <laughs> Annesi de İskender yiyor. Evet, akşam yemeğimde İskender var. Gördüğünüz gibi dünyanın en büyük yeşil biberi. Çok büyük bir porsiyon değil gerçekten. Şöyle göstereyim elimle kıyasla. Yalan. Küçük olduğunu ispatlamak için salak salak şeyler yapayım. <laughs> Cidden ama eskiden bu kocaman bir porsiyondu ama küçüktüler. Her neyse, biber biliyorsunuz, İskender'in ne olduğunu biliyorsunuz. Söylememe gerek yok herhalde. Anneciğim. Ee, burada da patates kızartması bunlar. Ben yememeye çalışacağım. Charlie söyledi, yememeye çalışacağım. Yanında Coke Zero'su var Charlie'nin. Ondan birkaç yudum alırım. Benim de suyum var efendim. Bize afiyet olsun.